Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Yeğenim. Aslan aslana bu kadar kükremez. Anladık. Kimsin sen?
Ağzından bir kelime daha çıkarsa şarjörü boşaltırım beynine.
Yeğenim! Kaç! Ateş etme! Eğil dayı! Uzaklaş yeğenim!
Vay şerefsiz!
Dayı!
Herif yıkıldı Faruk. Bas gidelim.
Usta, dayıyı vurmuşlar.
Sağ mı Memati?
Erhan hastaneye götürüyor ama anladığım kadarıyla durumu ağır.
Bu kadar adam öldürdük. Hiçbiri bu kadar boşa gitmemişti. Hem paramızdan olduk hem amacımızdan olduk.
İyi oldu ha. Bize yaptıkları az mı? Oturup yas tutsunlar.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Akıllı herif. Bizim yaptığımızı yapıyor. Meydanı boşaltıyor, kendi hüküm sürüyor.
Memati, ortalığı ayağa kaldır. Güneş yokken gözlük takan adam benimdir. Bütün aleme de ki, kim ki bu heriflere kucak açar, saklar, izini vermez, akşam evine giremez, sabah dükkanına giremez.
Baba yiğit, anlat. Biz seni öldü biliyorduk.
Emir geldi ha. İstanbul'a aldılar beni.
Ne diye?
Yeni bir baba zıplıyormuş. Piyasadan olmayan biri lazım diye çağırdılar beni. Yanına koydular.
Kim bu Polat Alemdar?
Aa, cesur bir adam.
Geç onları baba yiğit. Bize operasyon cesaretle mi oluyor?
Sarılacak bayrağın yok. Vatansız. Biz ne yapsak dayıyı geri getiremeyiz ki Memati.
Parça parça etsek benim içim soğur usta. Usta, bu herif konuşmaz.
İşte o zaman parça parça ederim. Aslan Akbey'i neden öldürdün?
Keyfim istedi, öldürdüm.
Kaç paraya keyfin geldi?
Ben para için adam öldürmem.
Para için adam öldürürsün. Adam kaçırırsın. Çocuk kaçırırsın. İşkence edersin. Her türlü rezilliği yaparsın.
Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme. Ben aslanı kaplanı tanımam. Bize İstanbul'a gidiyorsun dediler, yola çıktık. Laf olsun diye de sormuştuk kimi indireceğiz. Dediler ki büyük bir iş adamını indireceksiniz. Bu aslan tombala.